Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bicycle Ice kart destesi açılımını yapacağız. Haydi başlayalım. Şimdi sizlerle beraber açacağım. İlk başta şu dışındaki şeyini çıkartalım. Adını bilmiyorum. Naylon bir şey mi deniliyor bilmiyorum. Şöyle bunu bir çıkartalım. Atalım arkadaşlar. Dışı böyle. Gördüğünüz üzere kamera çok şık bence dışı. Arkası da böyle gözüküyor. Tabi şimdi içini açıp daha net bir şekilde bakacağız. Şuradan girmek istiyorum abi. Tamam. Ben yavaşça açayım. De birazcık yırttım, sıkıntı çıkmaz umarım. Ya da direkt makas kullanayım ben ya. Şurayı şöyle kesiyorum. Tamam, güzelce ne kestim. Bunu açacağım şimdi. Hazır mısınız? Ben gayet hazırım. Böyle. Şimdi bunu çıkartıyorum. Evet. Kartlarımız böyle. Şu an çok kayıyorlar çünkü daha yeni çıktılar arkadaşlar. Ve ilk hassasiyet olarak gayet kaliteli bir şeyden yapılmış gibi geliyor bana. Hadi kartlarımızın iç yüzüne bakalım. Evet. Başlar başlamaz Joker karşımıza geliyor. Jokerler gayet güzel. Şöyle kameraya göstereyim. Kamera netlerse tabii. Aynen. Jokerler gayet güzel bu arada. İki tane Joker'imiz var. Sonra bir tane asımız var. Oo, as şekil bu arada. As gayet güzel. Şurada mesela bütün kartların şurasında galiba içinde beyaz, dışında da açık mavi bir renk kullanılmış. As da gayet güzel. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Joker'e geldiğimizde Joker de gayet güzel bu arada. Ben daha kötüsünü bekliyordum ama hoş. Şöyle göstereyim.
Bunlar da aynı şekilde. 8, 9, 10. Bu arada çok pardon, Joker değil vale <laughs> arkadaşlar. Jokerler arkada kaldı birazcık, kafam yandı. Bunlar da bu şekil. Gayet bu arada güzel, hani herhangi bir illüzyon gösterisi falan filan yapacaksanız bence bu gayet uygun bu kartlar size diye düşünüyorum. Bunların da şekli böyle. Bu şekil. Ve bunu başta bahsetmem gerekiyordu ama olsun. Bir tane çift taraflı kart vermişler. Bunda da dediğim gibi herhangi bir illüzyon gösterisi ve benzeri şey yapmak için güzel bence, gayet güzel. Burada da bir reklam kartımız var arkadaşlar. Hemen birkaç fanımızı yapalım. Açamadım. Güzel gözüküyor bence. Rahat da açılıyor. Çok rahat açılıyor hem de. Evet arkadaşlar, Bicycle Ice destemizin de tanıtımını yaptık. Eğer beğendiyseniz, almak istiyorsanız alabilirsiniz. Bence gayet hoş, gayet güzel kartlar. Tasarım da güzel. Hassasiyeti, hissi saati ne deniliyor bilmiyorum ama o da çok güzel. <laughs> Anladınız siz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.